Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel bir model yapacağım. İki tane çiçeğimi yaptım. Zürafamı da yapmışım. Bir taneyi de beraber yapalım. Renklerim civciv sarısı, koyu yeşil, mavi, bir de beyazım var arkadaşlar. Numaralar kaybolmuş yok. Ama altın başak numarayı da bilmiyorum. Polyas altın başak arkadaşlar. Numarayı unutmuşum. Şimdi bu ara yolları yapalım hep beraber. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone olursanız anında video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğeni atın, yorum atın arkadaşlar. Şimdi 3 2 tane zürafa yapayım arkadaşlar. 1 2 3. zürafamın içine de gireceğim arkadaşlar. Bir zürafamın içine girdim. Başında bir pırpır, küçük pırpır. Arkadaşlar, yandaki zürafaya batırıyorum. Bu ipi arkadaşlar birazcık bol bırakın. Güzel dursun diye. Zürafanın içine girdim. Zürafanın başında bir pırpır. Yandaki zürafaya batırayım. Böyle. Şimdi ara yolları 4 tane yapayım. 2 tane oldu. Zürafanın içine girdim. Zürafanın başında bir pırpır. Yandaki zürafaya batırdım arkadaşlar. Bir zürafa daha yapayım. Tepesine çıkayım. Kuyumcu kafası diyorlar arkadaşlar. Başında da bir pırpır yapayım. Aşağı yandaki zürafaya batırayım. Böyle 4 tane oldu, yeterli. Şimdi bir zürafa yapayım. Hatta 2 tane yapacağım. Çiçeğimi yapacağım arkadaşlar. 1 2 3. Üçüncü zürafanın içine gireyim. İki tane pırpır küçük zürafa gibi. Böyle. İki tane oldu arkadaşlar böyle. Şimdi başa geçeyim. Başta bir küçük zürafa aynı yerde. Yandaki zürafaya batırayım. Yine aynı yere batırayım. İki tane zürafaydı arkadaşlar. Şimdi 3 oldu. Bir daha baştakine batırayım. Aynı yere batırayım. Bir zürafa, iki zürafa, üç zürafa. Bir de aynı yere batırayım. Arkadaşlar böyle kenarlarda fazla oluyor arkadaşlar. Şimdi 4 tane zürafam oldu. Yine baştakine geçiş yapayım. Aynı yere batırayım. Zürafa 4'tü. Şimdi 5 olacak. 3 4 aynı yere batırayım. 5 oldu arkadaşlar. Böyle 5 oldu. Şimdi başa geçeyim. Aynı yerde bir tane zürafa yapayım. Bir tane daha da yapayım. 2, bir tane daha da yapayım. 3 arkadaşlar. Şimdi bunun başına geçeyim bu zürafanın. Üçüncü zürafanın başına geçeyim. <clears throat> Arkadaşlar tam köşeye götüreceğim. Ortada kaldı.
Bir tane pırpır. Pırpırın başına geçeyim. Bir daha küçük pırpır bunun başında yapayım. Böyle. Şimdi aşağı yuvaya gireyim. Sinek kanadı oluyor arkadaşlar. Şimdi böyle 3 tane olacak. Bir tane daha da yaptım. Başa geçtim. Başta bir pırpır. Bir tane daha da aynı yerde. Bir pırpır. Pırpırın başına geçeyim. Başında küçük bir pırpır. Yine aşağı yuvaya gireyim. Böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi buradan bu zürafayı batırayım. Böyle. Bir zürafa oldu. Bir zürafa daha yapayım yanında. Arkadaşlar böyle tamam oldu. Bitti arkadaşlar. Zaten bu tarafta böyle birkaç tane yapayım. İpimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar bu tarafı da yaptım 4 tane. Şimdi beyaz ipimi bu pırpırın içine iğnemi takacağım arkadaşlar. Küçük bir pırpır yapacağım içinde. Böyle. Şimdi buradan bu tarafa geçiş yapacağım. Onda da bir pırpır. Bu son pırpırımın içine gireceğim. Burada da küçük bir pırpır. Böyle. Küçük pırpırlarımı keseyim.
Öbür ipimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar mavi ipimi taktım. Şimdi bu çiçeklerimi yapacağım. Bu beyaz pırpırımın içine mavi ipimi takayım. Arkadaşlar 5 tane pırpır içinde yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya geçeceğim. 1, 2, 3, 4, öyle. Şimdi buna geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bu ara ipimi keseyim, geri döneyim. Böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çiçek, bir demet çiçek gibi durdu arkadaşlar. Gösterişli. Harika durdu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın.